Herkese merhabalar. Türk mutfağında yer alan birçok sütlü tatlı içinde en yaygın yapılanlardan ve bilinenlerden birisi de sütlaçtır. Başlıca malzemeleri pirinç, süt ve şekerdir. Yarım su bardağı pirinci iki su bardağı su ile lapa kıvamına gelinceye kadar haşlıyoruz. Ayrı bir tencerede bir litre süte bir su bardağı şeker ilave ediyoruz. Üzerine lapa kıvamındaki pirinçleri koyuyoruz. Yarım su bardağı süte üç yemek kaşığı buğday nişastası koyup nişastayı açıyoruz. iki paket vanilyayı ve iyice karıştırdığımız nişastalı sütümüzü de yavaşça ilave ederek çırpma teliyle karıştırıyoruz. Kıvam alması için on on beş dakika daha kaynatıyoruz. İster sıcak, ister soğuk olarak yazın ya da kışın tüketebileceğimiz sütlü tatlılar içerisindeki kıymetlimizdir sütlaç. Sütlaç kaplarının yarısına gelecek şekilde tepsiye soğuk su dolduruyoruz. Bu ölçüde benim altı adet toprak kase sütlacım çıktı. Diğer tatlılarla karşılaştırıldığında sütlaç daha sağlıklı bir seçimdir. Ancak içeriğindeki yüksek şeker ve nişasta sebebiyle kilo kontrolü sürecinde dikkatli tüketilmesi gerekiyor. Daha az şeker ya da esmer şeker kullanarak diyete uygun hale getirebiliriz. Sütlaçlarımızı kaselere koyduktan sonra yüz seksen derecede üstleri kızarana dek pişiriyoruz. Sütlacın fırından ilk çıktığı andaki görüntüsüne hayranım. Üzerleri nasıl da güzel kızarmış değil mi? Hem çok pratik ve lezzetli hem de görüntüsü çok güzel oluyor. Damak tadınıza göre üzerini süsleyebilirsiniz. Fındık da çok yakışır, ceviz de. Ben dövülmüş ceviz kullanmayı tercih ettim. Sizce de güzel olmadılar mı? Evet, şimdi sütlacımızın sunumunu yapalım. Kıvamı gayet iyi görünüyor. Ne çok katı ne de çok sıvı olmalı. Bolca da ceviz koymalı. Afiyet olsun herkese. Sağlıkla kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.